Çok meraklıyım. Yani Trakya'nın saraydan tut işte Pehlivan Köyü'ne kadar bir sürü yerlerini gezdim. Pehlivanköy'de cezaevinde arkadaşlarım yattı geçmiş zamanda. Oraya geldim, orada dolaştım. Ne bileyim işte. Ya dolaştım.
Biz kamu çalışanların bu mücadelesi veya dayanışması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, onu diyecektim. Yani memur sendikalarının sendikalaşması ve örgütlenmesi konusundaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi bu konuda ne söyleyeyim? Yani ben bu konuda söyleyeceğim tek şey sizler bizim öğretmenlerimizsiniz. Yani size öğretecek pek fazla bir şeyimiz olduğunu sanmıyorum ama emek sermaye çelişkisinin esas olduğu bir sistemde memurların artık kendi saflarını belirlemesi ve kendi bayraklarını çekmesi gerekiyor. Çünkü haksızlığın, yolsuzluğun, yanlışlığın olduğu, hüküm sürdüğü bir yerde hükümdarlarının, bu en büyük hükümdarın sağlıksız olduğu bir ülkede bence memurların biraz daha başlarını yukarı doğru kaldırması gerekiyor. Ben bu konuda yapabileceğim her şeyi tabii ki sonuna kadar yaparım ama susmamak gerekiyor. Çünkü bize sıra asla gelmeyecek. Ben bu ülkede yaşayıp da başı belada olmayan adama adam demem. O yüzden sıradanlaşmak yerine her şey bağımsızlık ve demokrasi içinse bize yıllardan beri yükledikleri bazı sorumluluklar, yükümlülükler ya da suçlar vardı. Bölücü, böldüler, parçalıyorlar. Biz Edirne'den Ardahan'a kadar bu ülkeyi Allah'ına kadar seviyoruz. Şöyle belirteyim ki biz Türkiye'nin devrimciler ve demokratlar olarak bu ülkeyi asla böldürtmeyeceğiz. Söz veriyoruz. Benim kapıda adı Düşmüş. Düşmüş. Saçların yıldız düşmüş. Kopar duman. Kaç zamandır yüzüm tıraş. Gözlerim şafak bekledi. Uzak dönenlerim, kulağım kirişte. Ölüm sırtından yaşamak sanki gelecek. Ah be güzelim keşke. Ah be güzelim keşke. Yüreği avucunda koşan her viraneye. Ah, ah, yüreğinde tomurcuk, içinde sevinci, elinde kurşun besleyen viraneye. Tepeden tırnağa oğula. İnsanları düşün önce. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün şu an güneşli güzel günlere inanan mutlu bir mutluluk havalar. Beni burada.